Merhaba, Gülevim Mutfağı'na ve kanalına hoş geldiniz. Ben bugün evimde fazladan üzüm kaldı, ihtiyacımdan fazla arttı. Ben de bunu kurutarak değerlendirmek istedim. Bunun için yapmam gereken tek şey üzümlerin çöplerinden ayıkladım, yıkadım. Bir fincan zeytinyağını üzerine gezdiriyorum. Yaklaşık 2 kilo kadar üzümüm var. Ve bir yemek kaşığı karbonat üzerine gezdiriyorum. Ve şöyle 1 litre su döküyorum üstüne. Karıştırıyorum. Şu şekilde bir süzgecin içine alıyorum. Üzümlerimin 10 dakika kadar suyunun süzülmesini bekliyorum. Daha sonra güneş gören bir yere sereceğim.
Üzümleri balkona bu şekilde serdim. Pamuklu bir sofra bezi tercih ettim. Artık bekleyeceğim. Üzümlerim 5-6 gün içinde, belki 7 gün içinde kuruyacaklar havanın durumuna göre. Ondan sonra şu şekli alacaklar. Ben daha önce kurutmuştum. Şöyle. Bu hale geldikten sonra saklama kabına alacağım. Dolabımda saklayabileceğim artık. Bir kış boyunca yemek için ideal olacaklar. Pastalarda, kurabiyelerde kullanmak için ideal oluyorlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.